Gaziantep'te on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları anlamlı ve duygusal bir gösteriyle başladı.
Dağlar aydınlanıyor. Bir yerlerde bir şeyler yanıyor. Gün ağırda ağaracak. Kokusu tütmeye başladı. Anadolu toprağı uyanıyor. Ve bu anda
En büyük medeni kabiliyetin bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır Türk milleti.
Arkaya doğru alabiliriz sizleri. Diyorum daha güçlü rica ediyorum. Bir, iki.
Beyefendi.
Gel, gel abi.
Özellikle bisiklet dağıttık. Niye bisiklet yolumuzda bisiklet gözükmüyor?
Abi ben de şeyi
Yani siz sürüyorsunuz ama niye sürmüyorsunuz?
Niye insanlar sürmüyor?
İmkanlarından dolayı, belki trafikten dolayı olabilir.
Ama bisiklet yolu da yok.
Evet, evet,
Hadi, hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok güzel. Hadi oğlum.
Şöyle titresin elleriniz. Gülmeyin.
Otur hemen. Otur biz çarpalım.
Otur.
Evet abi sen de gelsene.
Aynen ya.
Teşekkürler.
Hakem olayım ben de size. Hazır mıyız?
Batuhan yenileceksin biliyorsun değil mi?
Bastır bastır.
Batuhan zorlamıyorsun.
Abi siz biraz daha sola Ben de alayım.
Müdürüm de boş değil ha. Vur! Vur! Müdürümü tebrik ederim.
Gerçek.
Hem kariyer hem
Sen.